Buğlem. Günaydın.
Günaydın.
Gene nereye geldin sen?
Babam.
Dükkana mı geldin?
Buğlem hasta kalktı yani.
Kahvaltı mı yapıyorsun sen? He?
Evet.
Sen en çok ne seviyorsun kahvaltıda?
Hayır.
Yumurta mı?
Anne versene.
Yumurta mı vereyim sana? En çok kahvaltıda ne seviyorsun?
Yumurta ver.
Başka? Çay mı?
Evet.
Peki başka kahvaltıda ne seversin Buğlem?
Börek de var, kıymalı börek.
Sevsin.
Ne? Zeytin. Ama sen zeytin yemiyorsun ki. Şaşırdın herhalde. Peynir?
Hı hı.
Peynir faydalıdır değil mi Buğlem?
Hı hı.
Kemiklerimiz güçleniyor. Peki başka?
Börek.
Börek. Kukuli diyor ya. Börek, börek.
Neden?
Bir de hamburger ekmek değil mi?
Evet.
Hmm. Peki pilavda şey seviyor musun? Nutella.
Nutella.
Ekmeğimize böyle çikolata sürelim yiyelim. Tamam mı Buğlem?
Nutella.
Nutella.
Anne Nutella evden getirmeyi unuttum.
Birazdan market açılsın marketten alırız.
Aa, evet.
Hani ekmek ne?
A, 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 a.
Peki bir şey demek ister misin arkadaşlarına?
Evet, babam da konuş.
Baban şu an yemek yiyor anneciğim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.